Işık kısmı zaten burada üstte.
Evet, onu biliyoruz.
Açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Suyu buradan koyuyoruz. Altta iki tane çizgisi var. Kırmızı en üst nokta. En üst noktaya kadar dolduruyoruz. Buraya hazır su koyuyoruz.
Tamam.
Sonrasında şu kısımda şöyle açalım. Bakın düşüyor. Buradan sıkıyoruz.
Tamam.
Sabit bırakıyoruz. Ayar yapacaksak. Ve bu kadar da açı ayarı var.
Yarım ölçekli.
Yarım ölçekli açı ayarı var. Daha fazla tam tur çevirmeyelim.
Evet.
Burada cihazımızın buharı suyunu koyduktan sonra çalışma süresini ayarlıyoruz. Power kısmı üst modül için sadece burası var. Sistem dediğimiz zaman ısıtmaya başlıyor. Sonrasında ozon nedir? Buharı verirken birazdan buharı da verdiği zaman da çekeceğiz. Daha yoğun bir şekilde vermesini sağlıyor. Ekstra ozon ya da başka bir şey koymuyoruz. Buharı yoğunlaştırıyor, sıcaklığı arttırıyor. Şimdi bu düşüyor. Birazdan sıkacağım bunu. Sıktım. Tamam. Sonrasında makinenin alt kısmına geçtiğimiz zaman burada vakum terapi dediğimiz olay. Vakum terapi şuradan vakum başlığını alıyorum. Vakum başlığını çalıştırdığımız zaman şu şekilde startı verdiğimiz zaman buradan vakumlama yapmış oluyor. Şuradaki bilyeler sayesinde kayganlaştırmayı sağlıyor. Gördüğünüz gibi.
Bak tuttuğu zaman görüyorsun değil mi baba?
Buradan basınç ayarını sonuna kadar getirdik.
Gördün mü Ahmet? Basınca bak.
Çalışma süresi durduruyorum. Durdurduktan sonra tekrardan şu özelliğini de gösterelim. Sprey. Buraya tonik ya da sprey koyduğumuz zaman buradaki su da koymuş olsak partikülleri ayırmış oluyor. Sadece şuradaki deliği kapattığımızda çalışmaya başlıyor. Bunun olayı da bu şekilde. Sonrasında bunu durdurdum. High frekansı açıyorum. Start buradan bastıktan sonra high frekansta derecesini ayarlıyorum. Bakın startı verdim. Şöyle tekrardan elimize de almamız gerekirse. Sivilce ve aknelerin kurumasının noktasında cilde uygulanıyor. Düşükte başlanmasını tavsiye ediyoruz. 2 gibi. Bunu da kapattım. Ayarını buradan 8'e kadar arttırabiliyoruz. Kapatmış olduk. Brush özelliği fırça özelliğidir. Fırça özelliğini noktasında şu başlığımızı elimize alıyoruz. Birçok başlığı var bunun. Şu şekilde yerleştirdikten sonra start diyoruz. Tekrar start'a bastığımızda şurada tuşu var. Bu şekilde işlem uygulanıyor. Bu şekilde terse dönmüş oluyor. Bunun olayı da bu şekilde. Sökmesi takması gayet basit. Şık diye oturuyor ve çıkıyor. Sonrasında lifting galvanik akımlar var. Lifting galvanik akım için start'a tekrar basıyoruz. Burada galvanik akımlar şu 3 kablo ile çalışıyor. Burada Bakalım. Evet. Kişiye akım vermiş oluyoruz aslında. Bu eksi kutup devreyi tamamlayabilsin diye kişinin elinde duruyor bu. Vücudu hani elektrik çarpması olayı gibi düşünelim. Şey yapmış oluyor. Buradan arttırımını yapıyoruz. Tekrar start'a bastığımızda şurada kırmızı yanıyor. Şu anda tuttum ve değdirdiğimde küçük küçük akım verdiğini göreceksiniz. Sen de dene. Burayı eline alıyorsun. Ben de sana uygulama yapıyorum.
Çok güzel oldu.
Sen danışansın. Akım hissediyor musun?
Evet.
Tamam. Bu da bu şekilde. Sonrasında ultrasonik başlığa geçtik. Ultrasonik başlıkta bu eksi probe dediğim gibi sadece cilde uygulamıyor bu. Tutuyor devreyi tamamlasın diye. Bu başlıklarla göz çevresi ya da yanak bölgesi, çene altını bunlarla yapıyoruz.
Ferahlatsın diye mi?
Ultrasonik başlık olarak da çalıştırdığımız zaman şu birazcık su alabilir miyim? Partikül yaratacağız. Evet. Start'ı verdik.
Startı verdikten sonra bunların ikisine
Şöyle biraz daha
Sıkabilirsin abi, sıkabilirsin.
de şey yapıyoruz, değil mi?
tamam. Burada biraz daha alayım. Burada aslında ses dalgalarıyla cilde yedirmiş oluyoruz. Şuradan startı verdikten sonra şu ikisi göz çevresi ve yüz için buna da işlem uygulayalım yine. Bakın. Görüyorsunuz. Şuradan bastığım zaman çalışıyor. Görüyorsunuz. Biraz daha su verelim buraya. Sık sık sık. Bak tamam. Şu şekilde. Göz çevresi için de deneyelim tekrar bunu da. Şöyle. Şu an bu çalışıyor.
Bunu şey mi? Peeling uygularken mi?
Cilt altına yedirmek için kullanılıyor.
Peeling değil, gözaltı ve yanaklardaki, alındaki şeyler için.
Evet.
Cilt altına yedirmek için bir şey, maske mi?
Serum, tonik.
Evet.
Hmm.
Sonrasında cold ve hot diye vücuda uygulamış olduğumuz, bu arada buhar çalışmaya başladı. Yoğunluğu bu şekilde. Ozona bastığımızda basıyorum. Daha yoğun bir şekilde gelecek. Ozona bastım. Cold ve hot başlığı da soğuk sıcak başlığıdır. Şuradan çalıştırdığımız zaman bir tarafı buz gibi soğur, diğer tarafı da sıcak olur. Oluşturduğumuz, yapmış olduğumuz işlemlerle cilde ne yaptık? Hasar verdik istenilen bir durumda. Orasını toparlasın diye vakumlu olsun, işte diğer başlıklarla olsun. Orada yatıştırmak amacıyla bu tarafıyla soğuk, bu tarafıyla da sıcak kompleks uygulayabiliyoruz. Bu şekilde.